İstanbul Barosu'na karşı açılan davalar zincirinde bir tür gerekçe oluşturmak adına Yönetim Kurulu üyesi Fırat Epözdemir tam 100 gün önce özgürlüğünden alıkonuldu ve 100 gündür burada mahpus durumunda. Bir kişinin neden olmaksızın 100 gün bir yana 100 saniye bile özgürlüğünden alıkonulması mümkün değildir. Bir hukuk devletinde sorumluluğu gerekli kılmaktadır. Ama Fırat Epözdemir 100 gün önce gözaltına alındı. Serbest bırakılmasını talep ediyoruz, temenni ediyoruz ve bekliyoruz. Ekrem İmamoğlu'na kadar seçilmişleri, gerekse İstanbul Barosu üyesi avukatları ziyaret etmek suretiyle bugünkü ziyaretimizi tamamladık. Haksız bir biçimde burada özgürlüklerinden alıkonulmuş bulunuyorlar. Anayasal temeli bulunmuyor. Adil yargılanma hakkı gerekleri en başından en sonuna kadar ihlal edilmiş bulunuyor. Bizim İstanbul Barosu yönetimi olarak isteğimiz, talebimiz adil yargılanma hakkı gereklerine uyulması ve haksız bir biçimde burada tutulan bütün yurttaşlarımızın bir an önce serbest bırakılmasıdır.